Yüz ifademizi doğrudan etkileyen hem estetik hem de sağlık açısından önemli bir sorun olan göz kapağı düşüklüğü son yıllarda daha fazla kişinin gündeminde yer almaya başladı. Peki göz kapağı düşüklüğü nedir ve neden olur?
Göz kapağı düşüklüğü, göz kapağının olması gereken seviyeden daha aşağı olması durumudur. Göz kapağı düşüklüğü doğuştan olabildiği gibi daha sonradan meydana gelen hastalıklara bağlı, travmaya bağlı oluşabilir. Doğumsal olabildiği gibi daha sonra meydana gelen hastalıklara bağlı, yaşa bağlı oluşabilir. Göz kapağı düşüklüğü çocuklarda ve erişkinlerde farklı sorunlara yol açabilir. Çocuklarda özellikle psikolojik sorunlar, özgüven eksikliği, arkadaşlarla ilişkilerini bozabilir. Akran zorbalığına maruz kalabilirler. Ama erişkinlerde daha çok estetik problemlere yol açabilir. Kişi kendini o şekilde beğenmeyebilir gibi yaşa göre farklı sorunlar ortaya çıkarabilir. Göz kapağı düşüklüğünün tedavisinde eğer bir temel hastalığı varsa hastanın mutlaka önce hastalığının tedavi edilmesi lazım. Onun için iyi bir göz muayenesinden geçirildikten sonra gerekli görülürse nöroloji veya başka bölümlerden destek alınabilir. Ama hastalık artık oturmuşsa, göz kapağının durumu sabitse ve göz kapağı artık kalkmayacaksa artık bu saatten sonra tedavi olarak ameliyat edilmesi gerekir. Göz kapağı düşüklüğünde cerrahiler e, tamamen e, aslında kas fonksiyonuna bağlı olarak değişir. Hastanın kliniğine, kapak fonksiyonuna ve yaşına göre farklı faktörler vardır. İleri yaşlarda başarı oranı çok daha yüksek. Erişkin yaşlarda biraz daha düşse de yine başarı oranı yüksek ama çocuklarda çok dikkat etmek gerekir. Hekimin, ailenin bu konuda çok dikkatli olması gerekir ve ameliyat sonraki süreci çok iyi yönetmesi gerekir. Çocuklarda akran zorbalığına maruz kalabilir, kendini kötü hissedebilir, çirkin hissedebilir, kendini farklı hissedebilir. Bu da çocukta özgüven eksikliğine sebep olur. Erişkinlerde de kişilerle yine göz göze temasta bir sıkıntı olabilir. Hasta kendini eksik hissedebilir. Burada aslında hastanın kendini nasıl hissettiği önemli. Erişkinler için söylüyorum. Çocuklarda görme tembelliği dışında özgüven eksikliği en temel konumuzdur.